Arkadaşlar selam, ben Kubilay. Bugün sizlerle birlikte Europa Universalis 4 Osmanlı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en son hatırlıyorsanız Avrupa'da büyük bir din savaşı patlak vermişti. Bu sebepten ötürü biz Avrupa'da şöyle zayıf bir devleti yiyecektik. Kimsenin de birbirine gelmiyor. Tabii Commonwealth'e dalmak istiyordum. İlk hedefim Commonwealth'ti ama İspanya hala herife geliyor abi. Onu nasıl halledeceğiz hala bilmiyorum. Sonra Avusturya'ya baktım. Avusturya'da Katolik Lig'in lideri olduğu için herkes geliyor. Sonra Venedik'e baktım. Venedik'te Fransa gelmiyor. Diğerleri zaten küçük devletler. Onları alırım diye düşündüm. Yani şu an için seçeneğimiz Venedik ve Avusturya. Savaş bittikten sonra Avusturya'ya dalabilirim. Savaş sırasında ise Venedik'e dalabilirim. Doğuda ise hedeflerimiz şu anlık Irak'ı annekslemek, barışımız bitince Memlük'e dalmak ve şurada Ermenistan'ı yemek. Ermenistan zaten hiç kimse ele değil. Benim de zaten hemen bir toprağına claim'im varmış. O yüzden direkt Ermenistan'a saldıracağım. Direkt tüm topraklarını yiyeceğim. Hadi o zaman fazla uzatmadan başlayalım. Ermenistan'a şimdi savaş ilan ediyorum. Arkadaşlar yeni bir heir geldi. Ben de geçen bölümde de bahsettiğim gibi sizlerin ismini toprak veya heir veya komutan ordu işte her neyse bunları veriyordum. Tekrardan yine yorum atanlardan rastgele birisini seçtim. Yeni heir'imiz artık Manuel oldu. Bayağı iyi özellikleri var bu arada. 5-5-3 ve Construction Cost'u eksi 10 azaltıyor. Valla çok iyi oldu bu bizim için. Arkadaşlar yeni bir görev tamamladım burada. Görevden sonra da bayağı bir görevim açıldı. Ve gerçekten çok iyi buff'ları var. Bayağı bir yere kalıcı claim kazandım. Memlük'ün zaten tamamına kazanmışım. Diğerleri de zaten aldığım topraklar abi. Bu arada Basra'ya da kazandım. Bu sayede Pers'e ve şu devlete girebilirim. Onun yerine direkt Pers'e savaşı ilan edip buradan Basra'yı alabilirim. Öyle yapmayalım en iyisi. Fazla agresif expansion yemeyelim çünkü. Buna dikkat ediyorum bayağı. Şöyle birkaç ordumuzu buraya çekelim. Daha sonra da zaten Pers'e savaş ilan ederiz. Bazı ordularımı hala batıda tutmak istiyorum çünkü bunların savaşın ne zaman biteceğini hiç bilmiyorum. Bittiği gibi de savaş ilan etmek istiyorum bunlara. Kaçırmak istemiyorum yani hiç. Tamamdır arkadaşlar, ordularımız yerleşti. Şimdi ise hemen savaşımıza başlayalım. Arkadaşlar bu devlet barışımızı kabul ediyor. Hemen bunu çıkartıyorum. Arkadaşlar Pers de barışımızı kabul ediyor. Onu da hemen savaştan çıkarttım. Basra'da zaten barışımızı kabul ediyor. Onu da Irak'a vererek savaştan çıkarttım. Arkadaşlar bunların savaşları bitti. Abi Avusturya gerçekten çok fazla büyüdü. Az büyüdü ve savaş ilan edecek olsam bir dünya herif geliyor. Ne alakaysa artık bir dünya herif geliyor. Ama ben dalsam alabileceğimi düşünüyorum. O yüzden ben Avusturya'da alacağım. O yüzden askerlerimi bunu sınırı çekiyorum. Savaş sebebi de oluşturuyorum zaten. Hem Viyana önündeyim. Hiçbir şey yapamaz. Direkt gireceğim, Viyana'sını kuşatacağım. Savaştan da yeni çıktı. O yüzden savaş yorgunluğu falan vardır bunun. Ekonomisi de iyi değildir diye düşünüyorum. Ordularımızı getirelim. Savaş sebebini de oluşturuyorum. Daha sonra Avusturya'ya saldıracağım. Arkadaşlar aslında savaş sebebimi oluşturmam hiç kalmadı. Çünkü eğer yine büyük ihtimalle yanlış telaffuz edeceğim ama Jilli'ye çıkartırsam, yani Jilli devletini çıkartırsam savaş sebebi var olarak geliyor. Ben de zaten boş yere hiç puan harcamak istemiyorum. Bazı toprakları Jilli'ye bile verebilirim. O yüzden ben galiba bu devleti içimden çıkartacağım. Ne kadar iyi fikir bilmiyorum tabi. Tamamen rastgele yapıyorum bu hareketleri. Evet bu arada gerçekten Reconquest'ten geldi. Abi Reconquest olması çok iyi oldu.
Tamamdır o zaman ben hemen Bohemia'yı da arkama alıp Avusturya gireceğiz. Çok büyük bir savaş bizi bekliyor. O zaman hazırsak ben Avusturya saldırıyorum. Haydi bismillah. Arkadaşlar Avusturya ile savaşımı bitiriyorum. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Oldu mu bilmiyorum ama şu toprağı Cili'ye geri verdirdim. Yani toprağa geri ver dedim. Diğer toprakları sonra Cili'ye kendim verdim. Daha sonra Switzerland'e topraklarını geri verdirdim. Münih'e topraklarını geri verdirdim. Çünkü eğer toprak alırsam Avusturya'dan çok fazla koalisyon giriyordu. Yani büyük ihtimalle koalisyon savaşı girerdi bize ve büyük ihtimalle ben bunu kaybederdim. O yüzden şöyle fazla abartmadan biraz toprak aldım. Parasını biraz aldım. Aldığı toprakları geri verdirdim. Böylelikle tekrardan biraz olsa güçsüz hale getirdik Avusturya'yı. Aslında şuradaki toprağı almayıp altın toprağını alabilirim. Benim daha çok işime yarar. Aynen. Bence böyle yapalım. Hatta bir tane de bir de para alalım. Aynen böyle güzel oldu diye düşünüyorum. Barışımızı gönderelim. Zaten fazla da artık koalisyon girmiyor yani. Var da yani o kadar da çok yok. Yani oluversin artık bu da. Haydi bismillah. İnşallah koalisyon savaşı yemeyiz. Ya gerçekten çok zor bir savaştı bizim için. Avusturya bayağı güçlenmişti. Ya ama aslında tam gücü olmadan saldırdım. Çünkü henüz daha savaş yorgunluğu falan vardı. Aslında zaten beni Avusturya yormadı da Avusturya'nın beni elayları çok yordu ya bu savaşta. Altın toprağını almamız iyi oldu bayağı bayağı. Şu an zaten altın toprağını almak için savaş açmak istemiştim. Çünkü Macar'dan altın toprağını kaçırınca dedim ki ah ulan yani böyle. Bu arada Fransa ile aslında İspanya'nın elaylığı bozuldu. Ama beni rival seçtiği için ben bunu elay alamıyorum ya. Neyse ilişki geliştiririm Fransa ile. Belki elaylığımıza gelir. Yani aslında şöyle bakarsak çoğuyla zaten barışım olduğu için koalisyon o kadar da gelmeyecek diye düşünüyorum. Tamam, İspanya'ya zaten katılamaz koalisyona. Fransa katılabilir. Aa, bir kral öldü. Manuel bu arada başa geçti. Abi padişahımız Manuel oldu.
Padişahım çok yaşa.
Abi yeni heir'imiz 5-3-4 geldi. Bunu da yine yorumlardan birisini seçeceğim. Evet arkadaşlar, yeni heir'imiz ekranda gördüğünüz kişi. Yani şu Ali'yi okuyabiliyorum da işte şurayı okuyamıyorum. Siz anladınız işte, yeni heir'imiz bu. Ali diyeceğim ben sadece. Mahsur yoksa tabii. Arkadaşlar bu arada Fransa bizde elaylığı kabul ediyor. Ben biraz Fransa ile ilişki geliştirdim ve Fransa sonunda elaylığıma geliyor. Abi şu an ya bilmiyorum, bu herif bizi satmıştı. Zaten şu an bizi tekrardan kullanacak olarak gösteriyor ama yapacak bir şey yok. Şu an denize düşen yılana sarılır mantığıyla Fransa'yı elay aldım ne yazık ki. Neyse şu anlık kalsın. Ben bu sefer onu ben satacağım abi. Bu arada ben bunun ofansif savaşlarına gelmeyeceğim kardeşim. Ben bu herifin ofansif savaşlarına gelmem. Çünkü beni kullanacaktı zaten. Tamam, şu an koalisyondan sıkıntı etmemize hiç gerek yok. Zaten Fransa koalisyondaydı ama elay aldığımız için koalisyondan çıktı. Ve zaten ayrıca Fransa'nın bizde olduğunu görenler daha fazla koalisyonda kalacağını sanmıyorum. Çıkarlar büyük ihtimalle. Koalisyon hiç sıkıntı olmadığı için direkt ben Memlük'e de dalacağım.
Abi zaten yanımda gördüğünüz gibi güçlü güçlü elaylarım var. Yani aslında bayağı güçlüyüz biz ya bence. Koalisyonun dağılacağını sanmıyorum o yüzden bize. Ben gideceğim o yüzden Memlük'e bir sefer daha düzenleyeceğim. Fazla orada götürmeme gerek yok. Zaten güçsüzler. Barışımız bitti. Hemen koalisyona girmeden dalacağım. Her yere claim'im var bu arada. O yüzden bayağı toprak alabilirim ama koalisyona girerler. Neyse biz savaşımızı yapalım. Kalanını zaten sonra düşünürüz ya. Şu an düşünülecek şeyler değil bunlar. Arkadaşlar Mahra barışımızı kabul ediyor. Onu hemen savaştan çıkartıyorum. Hassa'yı da çıkarttım arkadaşlar. Hiçbir toprağını almadım. Sadece koalisyon yememek için. Başımıza zaten büyük bir koalisyon derdi var. Ama bayağı bir parasını aldım. Güzeldi. Memlük'ü de hemen savaştan çıkartalım şimdi. Tüm topraklar claim'im aslında. O yüzden fazla kişinin koalisyona girmemesi lazım. Aynen. Çok az yiyorum zaten eksi. O yüzden Memlük'ten alacağım. Memlük'te elimi tutmayacağım yani. Şöyle bir barış anlaşması gönderelim bakalım Memlük'e. Tamam, gayet yeterli bir barış olduğuna inanıyorum ben. Şimdi burada Tripoli'ye falan geliştiremem çünkü Morocco ile ally. O yüzden Morocco ile büyük ihtimalle ben favorumu kullandırıp bunun ally'lığını bozacağım. Bu arada geçen bölümde dediğim gibi Morocco gerçekten bayağı güçlenmiş. Gördüğünüz gibi Afrika'nın çoğu yerini almış. İyi bir asker sayısı var. Teknolojide de geri değil. Hatta benden daha önde. <laughs> Nasıl oldu anlayamadığım bir şekilde. Her neyse dostlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bana buraya kadar vakit ayırdığınız için. Bu bölümde Avusturya'nın gücünü kırdık. Memlük'ten bayağı ilerledik. Doğuda ilerledik. Vasallarımız bayağı bir güçlendi zaten. Bu arada Commonwealth Moskova'ya savaş ilan etmiş abi. Burada Moskova'yı yiyorlar. Yani Moskova artık güçlenemez. Commonwealth de bayağı güçlendi. Onu durduramayız. Şu an ne yapacağım bilmiyorum şu Commonwealth hakkında. Çünkü yani yanında İspanya gelmesi hiçbir sıkıntı yok. Ama İspanya o kadar güçlü ki şuna bak, benden fazla askeri var herifin. Neyse ben zaten Avusturya'nın gücünü kırdık. Turusumuz da zaten yaklaşık 10 sene sonra sonlanıyor. Turusum biter bitmez tekrardan da alacağım. Yani bu sefer harbili toprak alabilirim diye düşünüyorum. Yani o sırada hazır zaten Moskova Venedik'e gelmiyorken büyük ihtimalle bir sonraki bölümde Venedik'e saldırırım. Bizim bayağı bir yararımız olur. Çünkü Venedik ticaret noktasını alırsak gerçekten bayağı bir paralar kaldırırız buradan. Şu anda zaten ekonomimiz iyi de daha fazlasını istiyor gönlüm. Zaten hani ben zaten ekonomiye falan bakmıyorum abi. Bir bakıyorum parama, bir bakıyorum 1000 dukat falan birikmiş oluyor. Osmanlı'nın o yönden iyi yani, Osmanlı o yüzden güçlü. Her neyse fazla uzattım. Gereksiz saçmaladım. <laughs> Beni buraya kadar dinlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Esenlikle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.